Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben PoWeR BaY. Arkadaşlar bugün Clash of Clans oynuyoruz. Köyüm birazcık kötü olabilir arkadaşlar, kusura bakmayın. Köyümü belediye binasını çok hızlı bekle açılsın söyleyeyim bence. Hadi la açıl la. Açıldı. Şunları bir toplayalım. Arkadaşlar köyüm böyle. Ama köyümde biraz savunmalar güçsüz biliyorum. Belediye binamı çok hızlı yükselttim. Bak duvarlar falan hepsi güçsüz arkadaşlar. Bunları yükselteceğim arkadaşlar. Bunların hepsini sırası... Aa, görevi yapamamışım. Bunların hepsini sıra sıra yükselteceğiz arkadaşlar. Hatta bir tane inşaatçımız boş. Bir tane inşaatçı boştayken bir şeyler yükseltelim. Keşke şunu ilk önce kaldırsaydık. Madenci etmek daha iyi. Şimdi bir yere saldıralım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar ben de işte köyümü böyle yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar ben bence köy bulamayacağım çünkü çok şey köyler çıkıyor. Ben size eski hesabımı göstereyim arkadaşlar. Eski hesabım Esat Baba 5 hesabı. Eski hesabım da böyleydi arkadaşlar. Eski hesabım da savunmalar falan güçsüzdü. Atıcı falan vardı. Eski hesabım böyleydi arkadaşlar. Gitti ama Supercell'e bağlamayı unutmuşum. Yanlışlıkla oyunu sildim. Öyle gitti. <laughs> Ya Allah aşkına bunu Supercell'e bağladım. Ya da boşver şunu da kapatalım. Arkadaşlar bu arada klanımıza katılmayı unutmayın. İsmi Rozet Bayı. Klanımız böyledir. Şimdi ne yapalım? Gençler. Bir yere saldıralım. Buraya saldırmayayım ya da boşver. Bak sanki buraya saldırabiliriz gibime geliyor. Ama boş ver ya. Buraya da geç. Bak buraya saldırırız. Ama alamayacağız gibi geliyor ama. Yıldırım büyüsünü yanlış yere attık arkadaşlar. Bu arada çok fazla ses var.
Abi şansa bak. Normalde kazanırım ha arkadaşlar. Videoyu açtım diye böyle oluyor. <laughs> Şansa bak ya. Arkadaşlar özür dilerim. Kazanamadık. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Paralara bak be. Paralara bak be. Keşke şu paraları alabilseydik. Aga be. 42 hasar verdik. 8 hasar da verseydik almıştık ya. Ay, çok şanssızız. Arkadaşlar bu arada yorumlara hangi karakteri seçeyim söylemeyi unutmayın. Ben madenciyi tercih ediyorum. Madenci güzel ya. Ve bu büyüleri seviyorum. Ha bir de arkadaşlar şu büyüyü alamadım ben. Şu ikisini alamadım. Zamanım yok çünkü. Bu köyü arkadaşlar kendim yaptım. Hatta size nasıl yaptığımın videosunu atabilirim. Ha, arkadaşlar bakın bunu yapmıştım ben. Güzel olmuş mu arkadaşlar? Duvarları görüntüle. Böyle bir şey yapmıştım arkadaşlar. Şunu şöyle bir yere koyalım. Niye böyle şey oldu bu? Böyle yani arkadaşlar. Biz bunu niye koymamışız ki? Heh. Arkadaşlar bunu kendi ellerimle yaptım. Çok zor oldu. Kalp yapmayı bilmiyordum aslında. Kalp yapmayı kendi kendime öğrendim. Bak bu köyde ben yaptım arkadaşlar. Biraz değişik oldu ama böyle bir köy oldu. Bir de bu köyü ben yaptım. Nasıl yapıldığını videosunu atabilirim arkadaşlar isterseniz. Bu köyü ben çok eskiden eski köyümü yapmıştım. Bak hatta eski köyüm burada arkadaşlar. Eski köyümü de böyle aynısını yapmıştım. Böyle yani arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Ha bir de klana katılmayı tekrardan unutmayın. Bunu unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir başlatalım. Arkadaşlar videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Atmazsanız da canınız sağ olsun like'ı. Seviliyorsunuz. Bay bay.